Ben Ercan Saatçi. Türk Musikisi Devlet Konservatuarı İstanbul Teknik Üniversitesi'nden arkadaşlarım sizlere değişik bir müzik çalışması sunacaklar. Müziğin evrenselliği düşünerek farklı farklı türlerin bir araya gelmesinden oluşan bir çalışma bu. Ufuk, ut çalıyorsun, bağlama çalıyorsun, keman çalıyorsun, piyano çalıyorsun. Yani bildiğim kadarıyla okul Türk Musikisi Devlet Konservatuarı, ben de okuldayım. <laughs> Ama sen dışarıda Batı müziği çalıyorsun.
Yani evet, çeşitli büyük orkestralarda aslında klavye çalıyorum.
Klavye çalıyorsun.
Evet.
Peki bir utla bir örnek verebilir misin bize söyleyerek de?
O zaman sen de benimle beraber söyleyeceksin.
Tabii söylerim.
Peki. Dinmiyor hiç bu akşam ne gözyaşım ne acım. Dinmiyor hiç bu akşam ne gözyaşım ne acım. Bu akşam her akşamdan sana pek çok muhtacım. Sana pek çok muhtacım.
Çok güzel. Peki kemanla da bir şeyler yapabilir misin? Mesela Taksim falan gibi.